Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Gelen ağlar, giden ağlar, ah bu genç yaşıma. Gelen ağlar, giden ağlar, ah bu genç yaşıma. Bu ne felaket geldi başıma. Bu ne felaket geldi başıma. Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma. Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma. Kul olayım mahşere dek bin rahmet olsun. Kul olayım mahşere dek bin rahmet olsun. Yüreğimden vurdular beni, tabip ne yapsın? Yüreğimden vurdular beni, tabip ne yapsın?
Patin ayağında imer, başında kalsın. Patin ayağında imer, başında kalsın. Ciğerimden vurdular beni, doktor ne yapsın? Yüreğimden vurdular beni, tabip ne yapsın?
T R T İzmir Radyosu stüdyolarından canlı olarak sürdürdüğümüz Türkülerle Gün Ortası devam ediyor sevgili dinleyicilerimiz. Trabzon Çarşıbaşı Fener'den siz T R T Türkü Gün Ortası program yapımcılarına şu an yanımda bulunan Bekir Bektaş, Nurseli Bektaş'a, değerli T R T Türkü dinleyicilerine armağan ediyorum sıradaki türküyü demiş Sıdıka Tavukçu göndermiş. Ahmet Uzal, iyi yayınlar diliyorum. Sıradaki türkü T R T Türkü dinleyen herkese gelsin. Ramazan Bey göndermiş, Aydın Ankara yolundan selamlar, kolay gelsin demiş. Yolda olan tüm dinleyicilerimize kazasız belasız yolculuklar diliyoruz. Alanya'dan Dilek Yıldız göndermiş. Gün ortasından selam olsun İzmir'imize. Antalya'dan Veysel Şahin, Sema Çakmak Hanım'a armağan olsun, T R T İzmir Radyosu çalışanlarına kolay gelsin demiş. Teşekkürler. Akhisar'dan selamlar demiş Cemal Oskay ve son olarak Niksar'dan Selami Kabakçı. Selamlar, sevgiler T R T Türkü Türkiye'm grubu demiş. Sevgili dinleyicilerimiz, Ahmet Uzungöl'den alınan bir Şanlıurfa türküsüyle devam ediyoruz programımıza. Ben bir Yakup idim kendi halimde. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Yusuf'u kaybettim Kenan elinde. Hakan Ünal seslendiriyor.
Yok sağ, sağ ol, sağ ol. Yok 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 sağ ol. Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık. Nereye? He, tamam.
Sıra sıra.